Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çıtı pıtı bir yazmam var. Su yeşili böyle renginde. Renkleri de şu anda evet şu an akşam olmak üzere, ondan acele ettim. Renklerini tam gösterebileyim diye. Birazcık belli oluyor. Şöyle kolumu koyarsam buraya daha çok güzel oluyor. Böyle açık renkli koyulu fuşyalı böyle hafif pembe renklerinde olan bir şerit halinde çizgileri olan bir küçük desenli çıtır yazmam var. Alt zeminini şöyle 357 bununla yapacağım arkadaşlar. Böyle bize lazım olan şu kürdanlar var arkadaşlar. Oyalarım Hira'da görmüştüm. Kürdan oyası. Çok böyle çıtı pıtı. Şöyle içindeki bulunan vizon. Bu Leylak marka. Bu da Leylak. 901 arkadaşlar. Bu ne? Hemen bakalım. Bu da 103. Belki yeşil kullanmayabilirim. Ama yine de verelim. Bu da kara yeşil diye geçiyor arkadaşlar. Bu da 111. Böyle somon bir renginde. Bakalım hemen yapımına başlayalım İnşallah. Çok güzel böyle sıralı oyalara da uyacağını düşünüyorum. Bu yazmamdan şu an elimde yok. İnşallah şey olursa, nasip olursa alıp böyle bu modeli tamamlamak istiyorum. Şöyle tığ battıma tamamladım, sabitledim. İki zincirle yapmışım arkadaşlar. Çok çok seyrek değil, çok da sık değil. Normal. Birazcık seyrek gibi. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi yaptım. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Kürdanıma taktım. Sonra dördüncü ilmekten, dördüncü zincirimden ilmek aldım. 1, 2, 3 ve 4. Sonra bir tane atlıyorum. İkinci tığ battıya giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Buradan tekrar uzattım ilmeğimi. Şu dördüncü ilmekten 1, 2, 3 ve 4. Tekrar, aslında zor gibi diye görünüyor ama çok kolay arkadaşlar. Sadece zincir çekip ilmeğinizi kürdana takmak. 5 tane zincirimi yaptım. İlmeğimi kürdana taktım. Bu kürdan genişliği nasıl olabilir bilmiyorum. Kaç numara şiş olur. Pipet buna göre olmaz diye düşünüyorum. Yani ben Hira'da böyle görmüştüm. Kürdanla yaptığını. 3, 4, 5.
Sonra bu şu dördüncü ilmekten alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimi yaptım. Altına şöyle birazcık akması zor oluyor. Herhalde biraz daha şey olması lazım. Kürdana böyle bant da olabilir. Akması kolay olsun diye. 5 zincirimi yaptım. Kürdanın şu ince yerine getirmeyin, kalın yerine getirin arkadaşlar. Biraz önce ben aşağı indiremedim. 1, 2, 3, 4. Bir tığ battı atlıyorum. Siz eğer çok çok sık yaptıysanız 2 de atlayabilirsiniz. Durumuna göre bakın tığlamanızın. 5 tane zincirimi yaptım. İlmeğimi uzattım, taktım. Sonra 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi tekrar bir tığ battı atladım. Biraz bu şekilde ilerletmemiz lazım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 1, 2, 2 oldu, 3, 4. O ilmek aldığımızı saymıyoruz arkadaşlar. Onunla yine 5 tane oluyor. 2, 3, 4, 5. İlmeğimi taktım. Şuradan şimdi bu ilmeğimizi aldık ya böyle. Bunu saymıyoruz. Bunun üstüne 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdilik burada bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle ilmeğim kaçmasın. Birazcık uzatalım. Şuradan ilmeklerimi çıkardım. Aslında bu şekilde çıktığında ütülenirse hiç de bozulma olmaz diye düşünüyorum. İlk baştan ben şununla başlayalım aslında, ya da biraz daha açık. Bir şununla başlayalım arkadaşlar. Biraz koyu ama böyle küçük üstüne çiçekler yapacağız arkadaşlar. Şurada ucunu kesiyorum ipimin. İpimi tığıma sabitliyorum. Her bir tanesini ilk baştan başlıyorum arkadaşlar. Buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi yaptım. Kürdanımdan çıkardığım ilmeği kapattım. 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi yapıyorum. Kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Burasını ya isterseniz siz 5 yapın ya da nasıl dolgun göstermek isterseniz 6-7 tane küçük çiçekler yapıp bırakabilirsiniz. Bir tane daha yapalım, daha güzel görünsün. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım zincirimi. Buraya kapattım. Sonra ilmeğimi kapatıyorum. Şöyle arkasından bu ilmekler bize engel olmasın diye yakalım. Şu birazcık böyle ilmek derken yani model böyle çıtı pıtı olduğu için sürekli her kürdan da yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğim. Neredeyse böyle küçük küçük iplerimizi yapmamız gerekiyor. Biraz sizi o bıktırabilir, sadece yorabilir. Ama şu an oyanın mükemmelliğini görünce yapmaya karar verirsiniz. Sonuna kadar bir gelelim inşallah. Şu baştaki ipimi de keseyim. Şöyle minik minik çiçekler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunun yanına şu rengimi almak istiyorum. Böyle açıklı koyulu gibi olsun. Şöyle ipimi sabitledim. Burayı bir tane atlıyoruz arkadaşlar. Bir tane kürdan ucunu atlayıp ikinci kürdan ucundan yine sabitledik. 5 tane zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi kapattım. Burayı dediğim gibi 5, 6, 7 size nasıl gözünüze güzel görünüyorsa arkadaşlar o şekilde doldurabilirsiniz. Şöyle düğüm çıktı ipimden. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane olmuş. 2 tane daha yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon. Ve kesiyorum. 7 tane 5 zincirlik çiçek yaptık arkadaşlar. Şu ilmeğimi şöyle arkasından çekiyorum. Ve işte bu sadece bu sizi yorabilir.
Şöyle çok güzel oldu. Bu ilmekleri de böyle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz ütüleyip de üstüne yaparsanız daha mantıklı olacak. Şimdi böyle bayılıyor ama kürdandan çıktığınızda direkt ütü basarsanız böyle çok çıtı pıtı görünmüyor mu? Şöyle kol yansıyor. Birazcık daha uzatalım. Hangi renkten yapalım? Bu renkten olsun ya da şu rengimizi alalım. Aslında çok içinde yeşil var. Böyle gri de olabilir. Pardon. Şu çok koyu olur mu? Şu renkten. Aslında burada böyle mavili grili gibi var. Bir de ondan yapalım. Yani renkleri siz isterseniz tek renkten de gidebilirsiniz. Eminim böyle yazmada tamamlanınca çok güzel olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pardon, 5 zincirimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve aslında kolay, böyle keyifli bir model arkadaşlar. Hani sizi sadece ip yakması, koparması yorabilir. Ama yine de olsun, keyifli. Böyle şeker oyası da aynı oluyor. Her örümceğin üstünde 3-4 tane örümceğin üstünden kapatıyoruz. Yapılıyor ve o da çok yoruyor insanı. Hemen bakın bitiyor. Bir dakikada bile bir tane çiçek yapılabilir. Şöyle ben ipi alıyorum ki ipin yakıldığı böyle arkadan görünmesin ya da önden görünmesin diye. Arka yüze alıyorum ipleri. Şurada da böyle kesiyorum, küçültüyorum. Ve yakıyorum. Bu renk de çok güzel oldu. Bakın gri aslında yakıştı. Şimdi bir arka tarafta mı yapalım? Ah, ya da şu renkle tamamlayayım arkadaşlar. Aslında yeşil de olabilir. Bunun ikisinin arasına da yeşil yaparım. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da yaptığım videoların reelslerini paylaşıyorum.
Buradan da abonelik ücretsiz, beğenmek ücretsiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yapıp 1, 2, 3, 4, 5. Kürdandan çıkan ilmeği kapatıyoruz. 4 oldu. 5 tane zincirimle bu 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 ve 7. Bir ilmeğimi kapattım. İnşallah arkada böyle devam ederim arkadaşlar. Şu yeşille ya da şimdi zaman da çok kısıtlı. Şu anda sadece burasını 13 dakikada yapmışız arkadaşlar. Hem size anlatırken yaparken. Yani hiçbir şey kolay da değil yani. Küçük de olsa, hani kolay da olsa, basit model de olsa, hani bazıları bunlar çok kolay, ağır modeller istiyorum diyen müşterileriniz de olabilir. Ama ağır modeller tamam, sık iğneli, tunuslu, güzel oluyor. Ama böyle ben büyük modellerden ziyade böyle çıtı pıtı modelleri daha çok seviyorum. Şöyle düzeltince daha da güzel olacağını düşünüyorum. Çok çok beğendim valla. Böyle bakar mısınız? Aynı çiçeklerden birebir uyumlu olmadı mı? Dediğim gibi sadece kürdandan çıkanları böyle şey oluyor. Şöyle düzeltirsek ön taraf şöyle daha da güzel olacağını düşünüyorum. Ya da direkt kürdandan çıktığınızda ütülemek de sorunu çözebilir. Ben daha fazla videoyu uzatmayayım. Bunları düzeltip reels'ini inşallah Instagram'ımda da paylaşırım. Hoşçakalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.